Merhaba sevgili koçlar. Boğa burcundaki dolunay maddi durumunuzda ve çalışmalarınızla gelen gelirlerde bazı gelişmeler ve dönüşümler meydana getirebilir. Kariyer yaşamınızdaki gelişmeler yeni kazanç imkanları karşınıza çıkarabilir veya maaşınıza zam gelebilir. Bugün yedi Kasım iki bin on dört Cuma, Venüs günündeyiz. Saat sıfır yirmi dörtte Güneş ve Ay Boğa Akrep hattında karşıt açı yapacak ve on dört derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Toprak elementinin sabit nitelikli burcu Boğa, para ve maddi kaynaklarımız, mal varlıklarımız, güvenliğimiz, uzun süreli kalıcı niyetlerimiz, aşk, sevgi, evlilik ve sanatsal kavramlardaki beklentilerimizle ilgili dönüşümler ve farkındalıklar meydana getirebilir. Bedensel ve duygusal olarak daha hassas olabileceğimiz gibi yeme, içme, beslenme ve maddi arzularımızda aşırılıklar da gözlenebilir. Sahip olduğumuz değerler ve başkalarıyla paylaştığımız kaynaklar arasında ikilemler, kaygılar ve bazı sorumluluklar gündeme gelebilir. Maddi manevi güvenliğimiz için aşırı talepkar da davranabiliriz. Ay akşam on sekiz on sekizden itibaren boşlukta olacak.